Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde solunum sisteminden bahsedeceğiz. Solunum sistemimiz toplamda iki sayfadan oluşmaktadır. Kitabımızın da 103. sayfasında yer almaktadır. Şimdi bu sayfaları kısaca bir özetleyelim ve daha sonra dersimize geçelim arkadaşlar. İlk sayfamızda solunum sistemi organlarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Daha sonra ise bazı hastalıklardan bahsedeceğiz. Ve en sonunda soluk alma olayından bahsettikten sonra diğer sayfamıza geçeceğiz. İkinci sayfamızda soluk verme olayından, solunum kontrolünden, solunum pigmentlerinden ve solunum gazlarından bahsettikten sonra konumuzu tamamlamış olacağız arkadaşlar. Şimdi birinci sayfamıza dönüp ve dersimize başlayalım. Öncelikle şeklimize baktığımızda arkadaşlar, solunum yollarını en dıştan içe doğru sıraladığımızda burun boşluğu, daha sonra yutak yani farenks, gırtlak yani larynx, soluk borusu yani trake, daha sonra ise arkadaşlar bronş, bronşçuk ve en sonunda alveollerden oluşmaktadır. Alveollerin büyütülmüş hali de arkadaşlar yine yan şeklimizde görülmektedir. Burada atar damar, toplar damar ve ikisinin arasında kalan kılcalları görüyoruz. Kılcalların olduğu yerde ise alveollerin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi detaylara geçelim. Hava burun boşluğundan önce yutağa, sonra da gırtlağa geçmektedir. Gırtlağın üst kısmında ağızdan gelen besinlerin soluk borusuna kaçmasını önleyen gırtlak kapağı yani epiglotis bulunmaktadır. Yutma sırasında gırtlağın yukarı doğru hareketi ile bu kapak soluk borusunu kapatmaktadır. Gırtlaktan geçen hava soluk borusu ile bronşlara iletilmektedir. Soluk borusu her biri akciğerlere giden iki bronşa ayrılmaktadır. Bronşlar akciğer içerisinde giderek daha da incelen dallara ayrılarak bronşçuk denilen borucukları oluşturmaktadır. Çok ince yapılı olan bronşçuklar alveol olarak adlandırılan hava keseleriyle sonlanmaktadır. Memelilerde gaz alışverişi alveollerden gerçekleşmektedir arkadaşlar. Tek sıralı epitellerden oluşan alveollerin etrafı kılcal damarlar ile çevrilidir. Oksijen alveol boşluğundan kılcal damar ağına geçerken kandaki karbondioksit alveol boşluğuna geçmektedir. Böylece alveol kılcallarından geçen kandaki oksijen miktarı artarken karbondioksit miktarı ise azalmaktadır. Alveollerin iç yüzeyi sürfektan adı verilen bir madde ile kaplıdır. Sürfektan, protein ve fosfolipid karışımı bir salgı olup alveollerdeki gaz alışverişinin verimli şekilde gerçekleşmesini sağlamaktadır.
Göğüs boşluğunda bir çift akciğer bulunmaktadır. Sağ akciğer 3 loblu, sol akciğer ise 2 lobludur. Her iki akciğerde plevra adı verilen iki katlı bir zar ile örtülüdür. Bu iki zarın arasında plevra sıvısı bulunmaktadır. Bu sıvı nefes alıp verirken akciğerlerin hareket etmesine yardımcı olarak kaburgaların akciğerlere zarar vermesini önlemektedir. Akciğerlerin bulunduğu göğüs boşluğu diyafram kası ile karın boşluğundan ayrılmaktadır. İnsan akciğerleri milyonlarca alveol içermektedir ve bunların toplam yüzey alanı yaklaşık 100 metrekaredir. Bu değer derinin yüzey alanının yaklaşık 50 katıdır. Bazı hastalıklardan bahsedersek arkadaşlar, bronşların iç yüzeyinde bulunan mukozanın iltihaplanması sonucu bronşit hastalığı oluşmaktadır. Bu hastalığa sahip bireylerde ateşin yükselmesi, halsizlik, öksürük ve mukus salgısında artış gibi belirtiler ortaya çıkmaktadır. Gribal enfeksiyonlar sırasında akut bronşit gelişebilmektedir. Astım hastalığında ise nefes darlığı olarak da adlandırılmaktadır. Solunum yollarında bulunan yabancı maddelere karşı gelişen bir alerji durumudur. Bunun sonucunda solunum yollarındaki hücrelerin salgıladığı mukus miktarı artar ve bronşları doldurur. Ayrıca bu borucukların duvarındaki düz kaslar kasılır. Bu değişimler hava yollarının çaplarının daralmasına neden olmaktadır. Amfizem hastalığında ise bronşçuklara bağlı olan alveol keseciklerini birbirlerinden ayıran duvarların yıkılması sonucu ortaya çıkan bir durumdur. Bunun sonucunda akciğerlerdeki gaz değişim yüzey alanı azalmaktadır. Ayrıca alveol duvarlarının elastik özelliğinin azalması ve alveollerin çevresindeki kılcal damar miktarının azalması gibi sonuçlar ortaya çıkmaktadır. Bu hastalığa sahip kişiler nefes alıp verirken zorlanırlar. Bronşit, astım ve amfizem gibi rahatsızlıklar sonucu akciğerlerdeki hava borucukları daralmak, KOAH olarak adlandırılan bir hastalık oluşmaktadır. Bu hastalığa sahip bireyler nefes alıp vermede ciddi sorunlar yaşarlar. Tedavi edilmezse ölüme neden olabilmektedir. Soluk alma olayına baktığımızda ise arkadaşlar, diyafram ve kaburgaları arası kaslar kasılmaktadır. Diyafram aşağı doğru hareket eder ve düzleşir. Kaburgaların uçları yukarı doğru hareket eder. Göğüs kafesi genişler, akciğerlerin hacmi artıp basıncı azalır. Atmosfer basıncı akciğer basıncından büyük olduğu için hava akciğerlere dolar.
Oksijen alveol boşluğundan alveolleri saran kılcal damarlara, karbondioksit ise kandan alveollere geçmektedir. Memelilerde negatif basınçla nefes alma yöntemi uygulanmaktadır. Bu canlılar havayı akciğerlere itmek yerine içeriye çekerler. Soluk alma aktif bir olay olup ATP harcanmaktadır. Şimdi gelelim diğer sayfamıza arkadaşlar. Soluk verme olayına baktığımızda ise diyafram ve kaburgalar arası kaslar gevşer. Diyafram yukarı doğru hareket eder ve kubbeleşir. Kaburgaların uçları aşağı doğru hareket etmektedir. Göğüs kafesi daralır ve akciğerlerin hacmi azalıp basıncı artar. Akciğer basıncı atmosfer basıncından büyük olduğu için akciğerlere sıkışan hava dışarı verilir. Böylece alveollerdeki kirli hava vücuttan uzaklaştırılmış olur. Soluk verme pasif bir olaydır. Her soluk alıp vermede akciğere giden ve akciğerlerden çıkan havaya tidal hacim denmektedir. Dinlenme halindeki insanlarda bu ortalama 500 mililitre kadardır. Maksimum düzeyde soluk alma ve soluk vermedeki tidal hacim ise vital kapasite olarak adlandırılmaktadır. Ergin bir erkekte vital kapasite 4.8 litredir. Kuvvetli nefes verdikten sonra akciğerlerde kalan havaya ise rezidüel hacim denmektedir. Yaşlandıkça akciğerlerimizin esnekliğini yitirmesine bağlı olarak vital kapasite azalırken rezidüel hacim ise artmaktadır. Solunum kontrolüne baktığımızda ise arkadaşlar, soluk alışverişini arka beyinde bulunan omurilik soğanı ile pons merkezleri denetlemektedir. Solunum hızını denetleyen temel faktör kandaki karbondioksit miktarıdır. Dikkat edelim buraya arkadaşlar. Metabolik faaliyetleri hızlanan bir kişide doku hücrelerinde oluşan karbondioksit miktarı artar. Oluşan karbondioksitin kana geçmesiyle kanın pH değeri düşer ve asitliği artar. Bu değişim solunum merkezini uyarır ve soluk alışverişini hızlandırır. Egzersiz yapan bir bireyde sırasıyla kas, dolaşım ve solunum sistemleri hızlanmaktadır. Deniz seviyesinden yükseklere doğru çıkılmasıyla havanın kısmi basıncı azalmaktadır ve soluk alışverişi de hızlanır.
Adrenalin ve tiroksin hormonları metabolizma hızını arttırdığı için soluk alışverişini hızlandırmaktadır. Sempatik sinirler solunum hızını artırırken parasempatik sinirler ise solunum hızını yavaşlatmaktadır. Kandaki oksijen miktarının solunum kontrol merkezleri üzerinde pek bir etkisi yoktur. Fakat kandaki oksijen miktarının iyice azalması durumunda yükseklere çıkmak gibi solunum merkezleri uyarılarak solunumun hızlanması sağlanmaktadır. Peki arkadaşlar, canlılarda solunum pigmentleri bulunmaktadır. Bunlarla ilgili bir tanesini örnek vereceğiz. Yani bunlardan bir tanesi bizlerde olduğu gibi hemoglobinden bahsedeceğiz. Ancak bütün canlılarda bulunan bu solunum pigmentlerinin çoğu canlılarda birbirlerinden farklı olduğu için arkadaşlar, o yüzden bunların ortak özelliklerine bakacağız. Yani solunum pigmentlerinin ortak özelliklerine baktığımızda ise arkadaşlar, solunum gazları ile tersinir tepkime verirler arkadaşlar. Gaz değişiminin fazla olduğu bölgede gaza bağlanırken, derişimin düşük olduğu bölgede gazdan ayrılmaktadır. Protein yapılı olup metal iyonu içerirler. Kana rengini verirler. Solunum pigmentleri bazı canlıların kan hücreleri içinde, bazı canlıların ise kan plazmasında bulunmaktadır. Örneğin hemoglobin omurgasızların kan plazmasında, tüm omurgalıların ise al yuvarlarında bulunmaktadır. Karbon monoksit solunum pigmentleri ile tersinir tepkime vermez arkadaşlar. Bu nedenle zehirlenmelere neden olmaktadır. Trake solunumu yapan canlıların kanında solunum pigmenti bulunmaz arkadaşlar. Bu nedenle kanları renksizdir. Devam edelim, şimdi hemoglobine geldik. Bazı omurgasızlar ile omurgalı canlıların tamamının solunum pigmenti hemoglobindir. Omurgalı canlılardaki hemoglobin pigmenti bir demir atomu ile 4 farklı polipeptit zincirinden oluşmaktadır. Hücresel solunum sırasında karbondioksit üretilmesi aktif olan dokularda oksijenin hemoglobinden ayrılmasını teşvik etmektedir. Kandaki karbondioksit miktarının artması kanın pH değerini düşürmektedir. Düşük pH hemoglobinin oksijene olan ilgisini azaltır ve Bohr kayması denilen etkiyi ortaya çıkartmaktadır. Böylece karbondioksit üretiminin fazla olduğu dokularda hemoglobin daha fazla oksijeni serbest bırakmaktadır.
Geldik arkadaşlar solunum gazlarının taşınmasına. Bunlarla ilgili de soru geldi. Özellikle bu kısmı dikkatle dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Oksijenin taşınmasına baktığımızda akciğerlerde alınan oksijenin %2'si plazmada çözülmüş olarak taşınmaktadır. Alınan oksijenin %98'i alyuvarlardaki hemoglobine bağlı oksihemoglobin olarak taşınmaktadır. Oksihemoglobinli kan açık renklidir. Alveollerdeki oksijen difüzyonla alveol kılcallarına geçmektedir. Daha sonra kandaki alyuvar hücrelerine girerek hemoglobin ile birleşir ve oksihemoglobin oluşmaktadır. Oksihemoglobin taşıyan kan önce kalbe gelir, kalpten vücuda pompalanır ve dokulara ulaşır. Dokularda oksijen miktarı az, karbondioksit miktarı fazla olup kan pH değeri azaldığı için oksijen hemoglobinden ayrılır ve plazmaya geçmektedir. Plazmadaki oksijen difüzyonla önce doku sıvısına, doku sıvısından da doku hücrelerine geçmektedir. Karbondioksitin taşınmasına baktığımızda ise arkadaşlar, karbondioksitin çok az bir kısmı yani %7'lik kısmı kan plazmasında çözülmüş halde taşınmaktadır. Bir kısmı yani %23'lük kısmı ise alyuvarlarda hemoglobin ile birleşir ve karbaminohemoglobin olarak akciğerlere taşınmaktadır. Alveol kılcallarında serbest kalan karbondioksit molekülü önce alyuvarlardan kan plazmasına, sonra da alveole geçmektedir ve soluk verme ile vücuttan atılmaktadır. Karbondioksitin büyük bir kısmı yani %70'lik kısmı ise arkadaşlar plazmada bikarbonat iyonları şeklinde taşınmaktadır. Doku kılcallarında karbondioksit alyuvar hücrelerine girer. Karbondioksit molekülleri karbonik anhidraz enziminin denetiminde su ile birleşerek karbonik asidi oluşturmaktadır. Şeklimize de baktığımızda arkadaşlar karbondioksit alyuvar hücresine girmekte, daha sonra su ile birleşmektedir. Su ile birleştikten sonra arkadaşlar karbonik asiti oluşturmaktadır. Karbonik asit ise arkadaşlar daha sonra hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrılmaktadır. Şeklimizde de hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrılmış halini görüyoruz. Burada hidrojen arkadaşlar hemoglobine bağlanır. Bikarbonat iyonları ise plazmaya geçmektedir.
Hidrojen iyonu geçici olarak hemoglobine bağlanır. Bikarbonat iyonları difüzyonla kan plazmasına geçer. Böylece alveol kılcallarına kadar taşınmaktadır. Alveol kılcallarında ise bikarbonat iyonları buradan alveollara girer. Bikarbonat iyonları hidrojen iyonları ile birleşerek tekrar karbonik asiti oluşturur. Karbonik asit, karbonik anhidraz enziminin etkisiyle karbondioksit ve suya ayrışmaktadır. Alveollarda oluşan karbondioksit önce kan plazmasına sonra ise alveollere geçmektedir. Soluk verme ile atmosfere de verilmektedir. Evet arkadaşlar, karbondioksitin taşınma yolunu da bu şekilde anlatmış olduk ve bu dersimiz burada tamamladık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.